Okuldan eve ve evden okula. Servis oyunlarla her zaman yolda. Keşkül gibi bir Yusuf, süper zeka Zekai. Murat biraz sinirli, Merve ise hep neşeli. Şebnem havalı biri, Arif çok iyi basketçi. Uyan Sakine abla, hikaye anlatacak. Bak yine Hüsnü amca. Okuldan eve ve evden okula. Bak yeni bir oyun başlıyor burada. Bak yeni bir oyun başlıyor burada.
Yine eksiyiz, yine gelmeyen biri var. Sakine Hanım.
Kim? Ben buradayım.
Ah, sen değil Sakine Hanım. Çocuklardan biri.
Ee, geldim, geldim. E, geldim buradayım ve tam üç sayılıyım.
Aa, aa, kalk ufaklık kalk.
Aa, tamam kalktım, kalktım.
Eh.
<laughs>
Ne kokuyor? Çok güzel kokuyor.
Bu koku şey bu. Ne bu?
Evet, ben de alıyorum.
Ben almıyorum.
Bu koku ben sanki ne olduğunu biliyorum ama...
Şebnem hatırladın mı? Ne kokusu bu?
Gül değil, vanilya değil, nane de değil.
Sıcak ekmek değil. E başka? E, İlk söylediğin neydi?
Neydi? Unuttum işte ufaklık, of! Dur şimdi baştan sayıyorum.
Oh, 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 oh. Hep beraber sayalım, hep beraber. Hafıza oyunu.
Harika! Keşkül gibi bir oyun. <laughs>
Hafıza oyunu neydi? Ben unuttum.
Anlatıyorum. Sırayla güzel kokan şeyler sayıyoruz. Herkes zincire bir kelime ekleyip baştan sona sayıyor.
Tamam, nane.
Nane, börek. Ama naneli börek değil. Öyle çok kötü olur.
Aa, e, nane, börek, Yasemin.
He? Yasemin mi? Bizim sınıftaki Yasemin mi?
Hayır ufaklık, sizin sınıftaki Yasemin değil.
Çiçek olan Yasemin. Çiçek olan Yasemin mi? Murat diye de çiçek var mı?
Hmm, ben bilmiyorum. Nasıl bir çiçek bu?
İşte şöyle bir çiçek. Sakine abla, Yasemin.
Yasemin kim? Ben Sakine'yim.
<laughs> Öyle değil Sakine abla.
Aa!
Çiçek olan Yasemin. O zaman günün çiçeği Yasemin gelsin. Da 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 da.
Yasemin bir çiçektir, kokusu çok güzeldir. Peki nasıl görünür? Bembeyaz ve incedir. Benzer o bir yıldıza, bazen olur sarıda. Kokusunu anlatsana. Kokusu mis gibidir. Herkes koklamak ister. Bembeyaz ve incedir. Herkes dokunmak ister. Yasemin bir çiçektir, kokusu çok güzeldir. Güneş görünce açar, o hep ışıklar saçar.
Servisteki bu güzel koku Yasemin olabilir mi?
Hayır, Yasemin böyle kokmaz.
Keşkül gibi bir çiçekmiş bu Yasemin. E, hangi yemeklerde kullanılıyor bu?
Yemekte kullanılmaz.
Peki bir denesek yemeklere koymayı, belki güzel koku verir.
Aa ufaklık, yeter artık.
Evet. Neydi kelimeler? Aa, al işte. Unuttum Yusuf.
Hı hı. Hı hı.
Ne?
Motor sesi mi o? E, dakikada iki bin sayı atabilen bir basket motoru mu icat ettin yoksa Zekai?
Hayır Arif. Na na.
Ha, nane! İşte bu. Nane, börek, Yasemin ve hava.
Ha? Hava mı? Hava kokmaz ki ufaklık.
Kokuyor işte. Havada bir koku var.
Murat, havada bir koku var. Havanın kendisi kokmuyor.
Ha, ben anlamadım. Havanın kokusu yoksa hava nasıl kokuyor?
Bak şimdi Arif. Kokuyu ortaya çıkaran küçük maddeler havada uçar. Burnumuzdaki özel bir bölge de bunu beynimize ileterek kokuyu algılamamızı sağlar. Anladın mı?
Ee, bak mı?
Oho! Daha ilk kelimede kaldın Arif.
Tamam dostum, ben sana bunu sonra uzun uzun anlatayım. Oyuna devam. Sayıyorum. Nane, börek, Yasemin, hava ve okaliptüs.
Ne? E, otobüs mü?
Ne? Hangi otobüs?
Ah, ah. Size iki yüz metrelik bir otobüs kullandığımı söylemiş miydim?
Otobüs değil Hüsnü amca. Okaliptüs.
Ne?
O zaman okaliptüs şarkısı gelsin. Da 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 da.
Yaprakları mis kokulu, çok güzel bir ağaçtır bu. Okaliptüs adı onun, boy uzun gövdesi kalın. Okaliptüs nasıl kokar?
Çok ferah nane gibi.
Onun yağı çok yararlı,
yaprakları hayvanlara
güzel bir besin kaynağı. Düp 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 düp, muhteşemdir kokusu,
ferahlatır herkesi.
Okaliptüstür adı,
sevelim bu ağacı.
Okaliptüse bayılıyorum. Çünkü hem kokusu çok güzel hem de ismi en sevdiğim gezegenlerden Uranüs'e benziyor.
Tamam anladık. Onun da şarkısını söyleme şimdi.
Ee, ah, e, ben de, sıra bende. Ha, e, hmm.
Parfüm de, parfüm de.
Aa, Hüsnü amca bir dakika. Ee, nane, e, börek, Yasemin, hava, e, okaliptüs... E, bir de ne desem... E...
Parfüm, parfüm, parfüm.
Neden parfüm demesini istiyorsun Hüsnü amca?
Çünkü zamanında dünyanın en iyi parfümünü benim üzerimde denemişlerdi.
Ha ha ha. Sebebi belli oldu. İşte geliyor hikaye.
iki yüz metrelik bir otobüs kullanıyordum.
Hüsnü amca o bir önceki hikayeydi.
Hatlar karıştı Hüsnü amca.
Şey, e, evet doğru. Eh, yo, hayır bir dakika. Bu hikayede de iki yüz metrelik bir otobüs kullanıyorum. <laughs> Otobüsün içinde dünyanın en ünlü koku profesörleri var. Ve Antarktika'da bir laboratuvara gidiyoruz.
Antarktika mı?
E, yani değilse bile oralarda bir yer. Profesörler dünyanın en güzel kokan parfümünü keşfettiler. Sadece bir test yapılması lazımdı. Kimin üzerinde yapılacak peki?
<laughs> Tabii ki senin üstünde Hüsnü amca.
<laughs> Aynen öyle. Parfümün adı Le Muhteşem.
Oo.
Dağ esintisi, okyanus kasırgası ve deniz kabuğu gibi kokuyor. <laughs>
Yani nasıl kokuyor?
Oğlum muhteşem işte. Zaten parfümün adı Le Muhteşem. İki fıs sıktım üzerime, aman aman.
Ne oldu Hüsnü amca?
Kokudan bayılanlar oldu.
Kötü mü kokuyordu?
Çocuklar, <laughs> parfümün adı Le Muhteşem diyorum. Nasıl kötü kokabilir ha? Tabii ki muhteşem kokuyordu. Çıktım sokağa, herkes bayılıyor. Eve gidiyorum, komşular havalara uçuyor. Uçağa biniyorum, uçak uzaya çıkıyor.
Kokudan dolayı mı?
Ne anlatıyorum Murat? E, tabii ki kokudan dolayı. Öyle bir kokuydu işte Le Muhteşem. Zaten sonra fazla iyi olduğu için üretilmedi. <laughs>
Ha. O yüzden mi hiç kimse bilmiyor bu Le Muhteşem'i Hüsnü amca? Yoksa bu senin yazdığın abartılı hikayelerden biri olduğu için mi bilinmiyor? <laughs>
Yani tamam, biraz abartmış olabilirim.
Ha, e, o zaman kelimem parfüm. Ha, sayıyorum. Nane, e, börek, Yasemin. Aa, e, neden durduk?
Evine geldik Arif. Hadi iniyorsun.
Hı.
Servisteki bu güzel kokunun ne olduğunu da bulamadık.
Hmm, of ya, tam benim sıramdı işte. Parfüm diyecektim.
Arif, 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 Arif dikkat et. Orada benim çantam var, sakın basma.
Ha?
Çünkü içinde deney için kullanacağım lavantalar var.
Ne? Lavaş mı?
İşte bu. İşte koku bu. Zekayı baştan niye söylemedin?
Benim lavantam mı kokuyor? Hiç farkında değilim. O kadar uzun süredir lavantalar üzerinde çalışıyorum ki artık kokusunu almıyorum. <laughs>
O zaman lavanta şarkısı gelsin. Dat da da dat da dat.
Bu işte bu muhteşem, bu muhteşem bir koku. Arıyorduk onu biz, lavantaymış o koku. Neden bu kadar güzel lavanta denilen şey?
Çünkü o bir çiçektir, kokusu çok güzeldir.
Hele onu görseniz rengi de muhteşemdir. Mosmor çiçekleriyle lavanta çok güzeldir. La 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 lavanta, o harika kokunla mutlu olur burunlar. Güzel çiçek lavanta. La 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 lavanta, o harika kokunla mutlu olur burunlar. Güzel çiçek lavanta. Okuldan eve ve evden okula. Servis oyunlarla her zaman yolda. Keşkül gibi bir Yusuf, süper zeka Zekai. Murat biraz sinirli, Merve ise hep neşeli. Şebnem havalı biri, Arif çok iyi basketçi. Uyan Sakine abla, hikaye anlatacak. Bak yine Hüsnü amca.